Samsun Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından Samsun Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatıyla üç Nisan Pazartesi günü yasa dışı bahis ve kara para aklama ile ilgili çok sayıda adrese eş zamanlı operasyon düzenlendi. on bir ilde düzenlenen ve üç milyar dört yüz milyonluk banka hesabının tespit edildiği yasa dışı bahis ve para aklama operasyonunda kırk dört kişi tutuklandı.